Sayın Cumhurbaşkanımızın Afrika ziyaretlerini takip ettiyseniz hepsi büyük bir şölen ile karşılama ve ilgi gösterileriyle gerçekleşti. Resmen Türkiye yeniden bize gelsin, yeniden bizi yönetsin, yeniden bize adalet ve huzur getirsin dercesine Türkiye'ye son derece sıcak bir karşılama göstermeleri, başta Fransa olmak üzere dünyayı yöneten, dünyayı şekillendiren yapıyı çok çok rahatsız etti. Çünkü onların kumandası dışında, onların yönetimi dışında bir şeyler gerçekleşiyordu ve bunu yapan da binlerce yıl olduğu gibi yine Türkler oldu. Her ne kadar sahada karşımıza çıkmaya cesaret edemeseler de çeşitli tehditlerde bulunmalarına rağmen Türkiye'ye diş geçiremediler. Türkiye'ye geri adım attıramadılar ve sahada gerçekten ciddi bir askeri gücü gördüler. Çünkü bu coğrafyada Türk milletinden başka köklü ve savaşçı bir askeri güce sahip millet yok. Ve en büyük özelliği içinde çeşitli etnik kimliklerdeki herkesin tek bayrağa sımsıkı sarılıp kardeşçe yaşayıp aynı cesareti gösterip cepheye koşmasını hiçbiri tahammül edemedi. Bu sefer de içimizi karıştırarak bizi bölüp parçalamaya çalıştılar. Bunu da başaramadılar ama her tür oyunlarına, entrikalarına devam edecekler. Şu bir gerçek ki artık kendileri de Türk milletinin ve Türk devlet aklının kızıl elma şuuruna geri döndüğünü kabul ettiler. Josep Borrell'in de itiraf niteliğindeki açıklaması buna işarettir. Bakın bu açıklama basit bir açıklama değil. Konuşmayı yaptığı yer bizzat Avrupa Birliği Parlamentosu. Başka söze gerek yok herhalde. Değerli arkadaşlar, zor ve karmaşık bir sürecin içinden geçmeye başladık. Bu sürecin çok can yakıcı bir süreç olacağını sizlere uzun uzun anlattık. Birçok arkadaşımız diyecektir, madem bu kadar güçlüyüz o zaman biz bu süreci zararsız atlatmamız gerekmez mi diye soracaktır. Maalesef işler göründüğü gibi değil. Tüm enerji sektörünü, medyayı, petrolü, tıp sektörünü ve akla gelebilecek kritik her sektörü tüm dünyada kontrol eden bir yapı ile karşı karşıyayız. Onun için mücadele etmek o kadar da kolay değil ve zorlu bir süreç olacak. Gelen zamlardan ötürü hükümetin yanlış yolda olduğunu düşünenler vardır. Ama emin olun ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. İlerleyen zaman zarfında öyle büyük olaylar olacak ki muhalifim diyen bile hükümetin, devletin ve Türklerin devlet aklının adım adım izlediği yolun doğru olduğunu görecekler. Çünkü ülkenin içine yerleştirilmiş ve dünyayı yöneten yapıya hizmet eden emin olun milyonla insan var. Bunlar sizin bizim gibi cebinde aynı kimliği taşıyan, aynı dili konuşan ama Türk milletinin yıkılması için her şeyi feda edecek kadar gözü dönmüş ve görevlendirilmiş kişilerdir. İşte bunların arasından sıyrılırken birçok zararla karşılaşacağız. Çünkü devlet bazı şeylere müdahale etmeye kalkarsa ortalığı bir anda karıştıracak güce sahipler. Bunun için sabır ile ve metanet ile devletimize sımsıkı sarılıp şu kritik olan kısacık bir sürenin geçmesini bekleyelim. Emin olun ki sonunun çok çok aydınlık biteceğini size garanti edebiliyoruz. Eğer bir şeyleri öğrenmeseydik bu kadar emek verip sizlere bunları anlatmazdık. Bu işin sonu aynı Josep Borrell'in dediği gibi bitecek. Size sadece bu kadarını söyleyebiliriz.
Big empires in the past, and Turkey is one of these elements that changes our environment.